Sevdiğiniz insanla birlikteyken içinizi kemiren o huzursuzluk. Onun telefona bakışından, dışarıya çıkış şeklinden, bir arkadaşına attığı gülümsemeden bile şüphe duymaya başlıyorsunuz. İçinizden bir ses ya onu kaybedersem ya başkasını seçerse diye fısıldıyor. İşte bu duyguyu çoğu insan kıskançlık diyor ama gelin birlikte gerçeği konuşalım. Kıskançlık bir sevgi belirtisi midir yoksa kaybetme korkusu ve yetersiz hissetme ile mi alakalıdır? Öncelikle kıskançlık nedir konusunu ele alalım. Kıskançlık aslında sevdiğiniz kişiye duyduğunuz aşırı bağlılığın değil, onu kaybetme korkunuzun ve kendinizi yetersiz hissetmenizin bir yansımasıdır. Bir insanı kıskanıyorsanız aslında onu çok seviyorum demek değil bu. Ben yeterli değilim, elimden alınabilir demektesiniz. Yani temelinde özgüven eksikliği, güvensizlik ve değersizlik hisleri vardır. Konu hakkında ünlü düşünürler neler demiş? Biraz buna bakalım. Aristoteles, kıskançlık insanın sevdiği şeyleri kaybetme korkusundan doğar. La Rochefoucauld, kıskançlık sevgiden çok gururla ilgilidir. Asıl yaralanan şey sevgimiz değil, egomuzdur. Schopenhauer, kıskançlık kendimizi başkalarıyla kıyaslamamızın en acı verici sonucudur. Goethe, kıskançlık sevginin değil, güvensizliğin çocuğudur. Aslında bu söylenenler bize kıskançlık konusunda çok güzel bilgiler veriyor. Danışanlarımdan birisi şöyle anlatmıştı. Eşimle her dışarı çıktığımda içim içimi yiyor. Sanki herkes ona bakıyor, biri elimden kapacakmış gibi hissediyor. Aslında eşime güvenmiyor değilim, ona kendimi layık hissetmiyorum. Benden daha iyi birisini bulabilir düşüncesi sürekli aklıma geliyor. Burada görüyoruz ki sorun eşte değil, sorun kişinin kendi içindeki yetersizlik duygusunda. Burada danışanımız aslında biraz kendinin de farkında fakat kıskançlık konusunda ne yazık ki herkeste bu farkındalık olmuyor. Eşini kıskanmasını sevgiyle açıklayan kişiler, sevdiğim için onu kısıtlıyorum, başkaları bakmasın diye böyle davranıyorum, sevmesem umurumda olmaz gibi şeyler söylüyorlar. Hatta insan sevmediği kişi kıskanır mı gibi açıklamalarla durumu kendince mantıklı hale getirmeye çalışıyor. İnsan sevmediği birini kıskanır mı? Evet, kıskanır. Başarılı bulduğu için kıskanır. Yapmayı istediği şeyleri başkasının yaptığını görünce kıskanır. Karşındaki insan gibi hiçbir zaman olamayacağını düşündüğü için kıskanabilir. Fakat dikkat ederseniz buradaki kıskançlıkların hepsi de yetersizlik duygusu ile alakalı. Yani bir insanın bir başkasını kıskanmasının temelinde sevgi yatmaz. Peki biz kıskanç mıyız? Bunu nasıl anlarız? Belirtileri neler? Partnerin sosyal çevresini sürekli kontrol etme isteği, telefon, mesaj ya da sosyal medyayı denetleme eğilimi, başkalarıyla kıyaslama ve sürekli ben yeterli miyim sorusu, terk edilme ve yalnız kalma korkusu, aşırı sahiplenme ve kısıtlama davranışları. Eğer sizde ya da partnerinizde bu belirtiler varsa kıskançlık konusunda sorunlar yaşayabilirsiniz. Peki kıskançlık bir psikolojik rahatsızlık mıdır? Tanı kriterleri kitabına göre kıskançlık tek başına bir ruhsal bozukluk değil. Ancak obsesif kompulsif bozukluk, bağlanma problemleri, kişilik bozuklukları ya da anksiyete bozukluklarının bir belirtisi olarak ortaya çıkabiliyor. Özellikle patolojik kıskançlık dediğimiz tabloda bu durum kişinin hayatını ve ilişkilerini ciddi şekilde zedeliyor. Daha sonraki videolarımda patolojik kıskançlık konusuna daha ayrıntılı değinirim ama kısaca patolojik kıskançlıktan da bahsetmek istiyorum. Patolojik kıskançlıkta kişi partnerinin sadakatsiz olduğuna dair hiçbir somut kanıt olmadan sürekli şüphe duyar. Bu şüpheler bir süre sonra obsesyon yani takıntı haline gelir. Partnerini sürekli sorgulama, kontrol etme, takip etme davranışları ortaya çıkar. En ufak davranışı bile beni aldatıyor şeklinde yorumlanır. Kıskançlık hakkında önemli bilgiler edindik. Peki bunun oluşum nedenleri nelerdir? Biraz da bu konuya odaklanalım. Birincisi kaybetme korkusu, ya beni bırakırsa endişesi. Çocukluk döneminde terk edildiyse, anne babadan bir süre ayrı kaldıysa ya da travmatik bir terk edilme yaşadıysa kaybetme kişi için önemli bir konu haline gelir ve aynı durumu yaşamamak için sürekli önlemler alır. Yetersizlik duygusu, kendini başkalarıyla kıyaslamak, özgüvensizlik, çocukluk dönemine ait aile tarafından sürekli başkalarıyla kıyaslandıysa, yaptıkları onaylanmadıysa ve sürekli eleştirildiyse bu duygunun zemine atılmış oldu. Geçmiş travmalar, aldatılma, terk edilme ya da aile içinde güvensiz bağlanma deneyimleri burada etkili olmuş olabilir. Sahip olma isteği, partneri bir öz mülk gibi görme eğilimi. Partnerinizin tutarsız davranışları da bu durumu ortaya çıkarabilir. Bu bilgilerden yola çıkarsak kendinizin ya da partnerinizin kıskanç olduğunu sonucuna vardık diyelim. Peki şimdi ne yapacağız? Bu durumla baş etmek için neler yapabiliriz? Çözüm yolları neler? İlk önce bu durumun farkına varmalıyız. Sizler bu bilgileri öğrenerek farkındalık kazandınız. Kıskançlık bir sevgi değil, kaygının ürünüdür. Bunu kabul etmek ilk adımdır. Özgüven eksikliği, değersizlik inancı üzerine profesyonel destek almak, çift terapisi de alınabilir. İletişim sorunlarını çözmek, güveni yeniden inşa etmek için önemli. Yetersizlik ve kaybetme duygusu çocukluk dönemi yaşantılarından kaynaklanıyorsa, hipnoterapi ve E M D R terapi gibi yöntemler etkili sonuçlar verecektir. Kendi gücünü fark etme de burada önemli. Beni seçtiyse değerliyim değil, ben değerliyim diyebilmek önemli. Eğer partnerin ya da çevrendeki birisi kıskançlık yaşıyorsa sen ne yapabilirsin? Ona beni çok seviyorsun, bu yüzden kıskanıyorsun deme. Çünkü bu o olumsuz duyguyu besler. Onu suçlamadan anlayışla dinle, ben buradayım, güvenebilirsin mesajını net bir şekilde ver. Profesyonel destek konusunda bilgilendirme ve yönlendirme yapabilirsin. Peki partnerin ya da etrafındaki birisi kıskançlık yaşıyorsa kendini nasıl korursun? Partnerin kıskançlığı seni kısıtlıyorsa sınırlarını net bir şekilde koymalısın. Bu davranış beni yoruyor, böyle devam ederse ilişkimize zarar verebilir diyebil.
Sürekli açıklama yapmak yerine açık ve dürüst bir iletişim kur. Kıskançlık sevgi değildir. Sevgi özgürleştirir, kıskançlık ise kısıtlar. Eğer siz de bu duygularla mücadele ediyorsanız yalnız değilsiniz. Biz bir aileyiz ve psikolojik sorunları birlikte yeneceğiz. Siz de deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Kanala abone olun ki bu aile daha da büyüsün.